Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin on ikinci bölümünün özet ve karelerini sizler için sunuyorum. Arkadaşlar, Berin Hanım Macide'yi öldürmeye kalkışıyor. Oğlunun intikamını almaya çalışıyor. Öyle zannediyor ki Ahmet'i Macide vurmuş. Ancak böyle değil. Hepimiz görüyoruz ki Macide ise hilas olduktan sonra gelip konağa haykırıyor ki hamıya ilan ediyor. Beni anneniz öldürmüş. Öte yandan da Kazım her şeyi ortaya çıkarıyor. Ahmet'le Kazım'ın Kazım'ın planı olduğunu, bu tuzağı Macide için kurduğunu anlıyor. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Videonun, videolarımın devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun ki her şeyden haberdar olun. Hoşça kalın.